Instrument Landing System, kısaca I L S nedir? I L S aletli iniş sistemi bin dokuz yüz kırklı yıllarda ortaya çıkmış, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında da I C A O tarafından kabul edilmiştir. I L S hava araçlarının inişine yardımcı olan, pist başında bulunan hassas yaklaşma sistemidir. Uçağın pist başına kadar hassas bir yaklaşma gerçekleştirmesini sağlayan bu sistem bir hava seyrüsefer yardımcı sistemidir. Bulut tabanının alçak olduğu ve kar, sis gibi olumsuz hava şartlarının görüldüğü durumlarda hava aracının piste yaklaşmasını ve piste elektronik sistemlerle emniyetli bir inişin gerçekleşmesini sağlar. Pilota istikamet ve süzülüş hattı bilgisi veren I L S güvenilir bir sistemdir. Ayrıca uçak üzerinde az alet gerektirir ve diğer navigasyon sistemleriyle de rahatlıkla kullanılabilir. I L S kötü hava şartlarında kullanıldığı için atmosferik olaylardan da etkilenmez ve uzun ömürlüdür. Çalışma prensibi kısaca şöyle. Pistin uzak kısmındaki verici yatay düzlemde yayın gönderir. Yakın tarafında bulunan verici ise dikey düzlemde yayın gönderir. Uçakta ise bu vericileri alan bir sistem mevcuttur. Gelen sinyalleri kontrol ederek inişin daha güvenli şekilde gerçekleşmesini sağlar bu sistem. Uçağı otomatik olarak pist doğrultusunda hizalar, uygun açıyla süzülmesini sağlayarak piste yaklaştırır. Görüşün iyi olduğu havalarda pilotlar bir süre sonra kontrolü ele alır ve vericilerin gönderdiği bilgiler doğrultusunda inişi gerçekleştirirler. Ancak görüşün çok düşük olduğu durumlarda, bulut tabanının alçak olduğu, sis, kar gibi durumların görüldüğü zamanlarda yine hem pistteki hem de uçaktaki sistem uçağı pilot müdahalesi olmadan indirebilir. I L S sisteminin bulundurduğu teçhizatlar localizer, glide path ve orta ve dış marker üniteleri. Localizer ünitesi yön bulucudur. Bu sistemler bir piste iniş için gelen uçağın pist merkez hattını karşılamasını ve bu yönde piste yaklaşmasını sağlar. Pist sonundan itibaren bin feet mesafededir, yaklaşık üç yüz metre kadar. Uçağa sadece pist istikameti bilgisini verir. Glide path ünitesi süzülüş hattı belirleyicidir. İnişe gelen uçakların optimum süzülme açısı ile alçalarak piste inmesini sağlar. Pistin dik-, dikeyinde yaklaşık üç derecelik açıyı verecek şekilde yayın yapan teçhizattır. Yani uçağı üç derecelik, e, bir açı ile, yani piste en uygun süzülme açısı ile pist başına doğru yönlendirir. Middle and Outer Marker Beacons, yani orta ve dış marker üniteleri, markerlarda alçalma yapan uçağın pilotuna pist başına ne kadar mesafede olduğunun bilgisini verir.